Gıda, hijyen maddeleri, e, çadır e, ve bir takım yakıt, e, odun, işte soba, bilumum ihtiyaç malzemelerini gönderiyorlar. Biz bu lojistikte gelen ihtiyaç malzemelerini günlük olarak belirlenen ve bize bildirilen, ihtiyaç olunan yerlere yedi sekiz tane aracımızla sevkiyatı yapıyoruz. Biz o çadır kentlere birer tane dört altı yaş Kur'an kursları açtık ve orada biz e, hizmetimizi, milli ve manevi hizmetimizi yürütmeye çalışıyoruz.
Hatta bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukların oynadığı bir alandan geçerken bunun üzerine Peygamberimiz dedi ki öyleyse gel bakalım sana bir bayram kıyafeti alalım. Ona kıyafet aldı.
Türkiye'nin her yerinden çocuklarımız kendi oyuncaklarını seferber ettiler buraya. Aynı zamanda da bizim gönüllülük esasına dayalı olarak malumunuz sahada şu an itibariyle on ilimizde yirmi bin personelle hizmet vermekteyiz biz. Onlar da kendi çaplarında onlara emanet edilen ve kendilerini de ilave yapıp alıp gelmek kaydı şartıyla getirdikleri o oyuncakları denk geldiğimiz çocuklara ve dört altı yaş kurslarımıza teslim etmek üzere böyle bir değerlendirmeye tabi tutuyoruz. Tabii çocuğun dünyasında oyuncak çok önemli yer tuttuğu için onları mutlu edebilirsek ne mutlu bizlere.
Süpersin. Hadi şu, şu güzel kızı atıyorum ben tekrar. Ayda. Bu ne maşallah ya. Bu ne maşallah ya.
Buradaki arabalar. Ela o karnım da acıkmıştı. Yarın resim defterlerinizi getirelim. Sizi yiyeceğim ben.